Giray annesiyle mi berabermiş?
Evet, onları beraberken gördüm.
Yalan söylüyorsun Fatih, Giray böyle bir şey yapmaz.
Peki, madem bana inanmıyorsan benimle gel. Her şeyi gözlerinle gör.
Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde bizi bekleyen sürprizler neler? Giray'ın Doğa'yı aldattığını kim söyleyecek? Giray neden Doğa'yı aldattı? Giray'ın foyası ortaya çıksın ve Doğa artık mutlu olsun diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Öncelikle hepimizin merak ettiği konu olan Alev bebeğe ne olacağına bakalım. Hatırlarsanız Abdullah'ın bulduğu bakıcı bebeğe hiç iyi bakmıyordu. Artık bakıcının ilaç hilesi ortaya çıktı ve kovuldu. Bundan sonra Alev bebek hakkında olaylar daha çok karışacak. Kıvılcım, Alev'in bebeğini geri almak için elinden geleni yapacak ama işler kolay olmayacak. Apo polislerle bebeği geri alacak fakat Kıvılcım bu bakıcı olayını mahkemeye taşıyarak bebeği geri alacak. Heves ve Giray'ın arasındaki yasak aşk her geçen gün daha da derinleşiyor. Fatih ise bu durumdan hiç hoşnut değil. Doğa, en güvendiği insanlardan biri olan Giray'ın kendisini aldattığını öğrenirse büyük bir yıkım yaşayacak. Fakat bunu Giray'ın yanına bırakmayarak ondan intikamını alacak. Görkem'in oyunları bir türlü bitmek bilmiyor. Pembe'yi ve Nilay'ı tamamen avucunun içine almış durumda. Sizce Görkem'in asıl amacı ne? Sadece Ünal ailesine mi zarar vermek istiyor yoksa daha büyük bir planı mı var? Kıvılcım'ın Cemal'in yayın evinde çalışmaya başlamasıyla ikili arasında bir yakınlaşma yaşanıyor. Ömer bu yakınlaşmayı öğrenecek ve Cemal'in üzerine yürüyecek. Kısacası Kızılcık Şerbeti'nde olaylar hiç durmuyor. Her bölümde yeni bir sürpriz bizi bekliyor. Peki sizce bu dizi devam mı etmeli yoksa artık bitirilmeli mi? Doğa ve Fatih mutlu olabilecek mi? Görkem'in planları başarılı olacak mı? Yorumlarınızı bekliyorum.